Damatın arkadaşları kuyruk oluşturmuşlar. Bu kuyruğu kapatmamız lazım. Alkış nerede alkış? Damadın arkadaşlar için istiyorum alkışı. Al ulan koca yörük telefonu.
Ha, mikrofon de. Evet, damadın arkadaşlarından zincirleme, upuzun, Antalya'dan Serik'e, Serik'ten Alanya'ya, Alanya'dan Gazipaşa'ya, Gazipaşa'dan Mersin'e, Mersin'den Van'a kadar beşlik. Yürü lan yürü. AHD Demir Tarım, Hasan Bora Demir'den 400 TL. Emre Çiçek'ten 300. Horoz, sabaha kadar sayarsın artık. Damadın arkadaşı Berber'den Can'dan 100. Sadullah Oku'dan 100.
Ben cüzdanımda tüm parayla gezmeyi hiç sevmem. Tam tersine bozuk parayı taşımayı çok sevdiğim için hep paralarımı hep 5'lik, 10'luk, 20'lik hep bozuk para şeklinde taşırım. Bu yüzden de <laughs> arkadaşlarım her zaman bana işte 5 lira bu, 5'lik bu. Hep böyle bir lakaplar takarlardı. Şimdi düğünümde başıma geldi aynı şekil. Şimdi bir baktım hani hiç beklemedik bir anda o kadar kişi herkes paraları birleştirmiş beşliğini. <laughs> Bana taktılar bu sefer de. Evet, çok teşekkür ediyorum onlara. Hepsinin yeri bende ayrıdır. Zaten siz de gördüğünüz gibi çok kalabalık bir düğündü. Güzeldi. Bu da ne kadar sevildiğimin göstergesidir. Ben onları çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Al oğlum şu beşlikleri de.
Galerici Mehmet Yanık 100. Kaportacı Osman 50. Komşusu Hüseyin 50.